Kapattın mı gözlerini?
Evet.
Vereyim mi?
Evet.
1, 2, 3.
<gasps> Ama ben ettim bunu ben.
<laughs> Canım hep araba hep araba olur mu?
Bu ne?
Bak başka bir oyuncak geldi sana bugün.
Kim aldı?
Gördün mü? Abin aldı sana. Bak şuradan açabilirsin ben sana.
O bu mu? Bu diş doktoru.
Diş doktoru mu? Ben bilmiyordum. Hadi dök bakalım. Bakalım ne parçalar varmış.
O da dökülmüyor.
Dökülür dökülür.
Dökülmüyor.
Çıkar bakalım ne parçalar var içinde acaba? Aa, dişçi amca çıktı içinden.
Aa! Büyük usta gibi.
Bıyıklı amca.
O mu? Aa, bu ne?
Bıyıklı bir amca çıktı içinden. Ay, oyun hamurları da var. Biz şimdi acaba bunları... Ha, anladım ben. Ne yapacağız şimdi buna?
Bunda
Aa, diş fırçası da var içinde.
ne?
Diş fırçası da var içinde. Ver bana, yardım edeyim sana.
Ama araba almamış.
Şuradan kenardan açabilirsin.
Araba mı sen almadın?
Ben araba mı zannettim? Dur ben şimdi açacağım onu sana.
Evet.
Hemen açacağım.
Oo, bu da omuzlar.
Tabii önce dişlerini yapacaksın. Ondan sonra dişlerini fırçalayacaksın.
Adı da bunu bu takayım buraya. Ben bunu şöyle bununla.
Şöyle. Tamam, dişlerini tedavi edeceksin işte.
Bununla.
Tamam onunla.
Ağzına bak.
Ama ağzında diş yok bunun. Bir tane dişi var. Çok mu şeker yemiş acaba?
Anne neden olmuyor?
Bak. Ağzında diş yok.
Anne neden bununla? Hı?
Ne oldu?
Bunu olmamış.
Tedavi edeceksin onunla işte.
Ama buraya basamıyor.
Nasıl basamıyor? Böyle buraya önce dişleri yapacaksın. Bak buradan al.
Anne. Daha var mı bakalım?
Başka parçası yok, bu kadar. Şimdi sen buradan al bak hamurları böyle. Küçük küçük.
Onu sıkacaksın bu öyle.
Bak şimdi. Bak şimdi bunu da buraya koyacaksın.
Aa, ama küçük ol.
Dişleri oluyor. Evet küçük oldu biraz. Sen biraz büyüğünü yapabilirsin.
Şunu.
İstediğin gibi bak böyle diş yapacaksın bu amcaya. Tamam mı? Bu amcanın ağzında diş yok. Dişsiz kalmış. Biz birazcık buna... Bak bak bak. Nasıl oldu şimdi bak gördün mü? <laughs> Bak.
Ben de kırmızı yap, göz yap.
Tamam.
Diş yaptım.
Sen de kırmızı diş yap. Tamam. Hadi bakalım.
Ben de kırmızı diş yaptım.
Tamam sen de kırmızı. Tak bakalım. Dur açalım.
Aç.
Ama öyle bastırırsan yapışıyor.
Ah gitti ama.
<laughs> Ay dişi çıktı. Hemen taktım ben.
Tamam. Ben de bunu koyuyorum.
Hemen taktım. Aferin sana.
Şimdi ben de şuradan.
Şimdi sen bir tane daha. Bak burada dışarıda olan var, ondan al. Bak.
Omur bu ama değil bu silah.
Evet o yapışmış. O biraz yapışmış.
Ne?
Bak. Dişleri oluyor bu amcanın, gördün mü?
Bir de küçük yapacağım.
Çok şeker yemiş, dişleri dökülmüş. Şimdi biz ona diş yapıyoruz.
Yaptın mı?
Yaptım.
Hadi getir. Tak bakalım amcanın dişini.
Senin dişin mi yok? Aa, ondan ne konuşacak?
Evet, dişim yok benim. Bana birazcık diş yapar mısın Ayaz?
Yapalım.
Bak.
Yaptım.
Ha, yavaş yavaş görünüyor dişlerim.
Bak ben de 1, 2, 4, 5, 6, 7.
Yavaş yavaş çıkıyor. Ha, bir tane daha geldi diş.
Sonra bastı değil mi?
Bir tane de beyaz. Al bu beyazı da tak. Bir tane daha dişi olsun.
Sıkayım mı?
Sıkmadan fazla.
Şunu şuraya koyalım.
Tamam, oraya koy. Şöyle yapalım, dur.
Aa,
Tamam oldu şimdi. Ay, tamamlanıyor dişleri. Dişleri tamamlanıyor.
şöyle fırçalayayım mı?
Tabii dişlerini takalım, ondan sonra fırçala. Ay bakayım şöyle. Bir sürü dişi oldu bunun da. Bir daha çok şeker yemesin.
Ay elim
Altlara da takalım. Başka var mı? Hazır mı?
hazır değil.
Hala hazır değil mi?
Senin dişin daha hazır değil.
Senin dişlerin daha hazır değil. Bu kadar çok şeker yemeseydin dişlerin dökülmezdi. Bakalım şimdi şöyle. Aa. <laughs> Gördün mü?
Ağzı yok.
Bak ağzına nasıl oldu. Dişleri geliyor. Şimdi bu senin çikolatalarını da yemek ister.
Ama ne?
Çikolatalarını yemek ister. Verecek mi?
Baba
Bakayım. Ay, kocaman bir tane diş yaptı.
kut yaptım, kut.
Ay.
Karnına kut koyayım mı?
Nereye takacaksın? Tak bakalım, yer var mı? Ha, varmış da. Ay, dişler döküldü.
Ah!
Birbirine yapıştı dişler. Eyvah.
Aa, bu da beyaza gitmiş.
Eyvah.
Bakın.
Eyvah, dişler birbirine yapıştı.
Tamam.
Tamam. Başka? Bir tane daha geliyor. Nerede bu dişler? Hı, bana da taktık. Hadi olmadı mı daha? Bak 3 tane daha yer var. Takabilirsin.
Şunu şuraya koyayım. Oldu. Şimdi şundan çıkaralım.
Şöyle koyacağım bak şimdi. Ay çok büyük yapmış benim oğlum ya.
Şöyle.
Hı. Hı, bu da tamam. Hadi az kaldı. Tamamlanıyor dişler.
Şunu şöyle yapayım.
Dişler tamamlanıyor. Hazır mı? Bir tane de ben yapayım hadi. Bir diş de ben takayım şuraya. Şuraya takayım mı dişi?
Bak.
Bir tane taktım bak, bir tane kaldı. Hadi seni bekliyor. Takayım mı ben?
Takma.
Ben takayım lütfen. Lütfen bir tane ben takayım.
Yaptım, kocaman yaptım.
Ay nasıl diş yaptın öyle sen ya?
Anladım. Küçük yapalım.
Sen dinozor dişi yaptın. Kocaman yaptın.
Bunu da şunu şuraya koyacağım.
Tamam.
Bunu şuraya koyalım.
Tamam.
Bunu şuraya. Aa, bunu.
O çok büyük anneciğim.
Aa, hadi bunu.
Tamam küçültelim bunu.
Hadi küçük yap. Hadi küçük.
Tamam küçük yapalım.
Hadi. Tamam.
Tamam. Ay dişi düştü. Ay takamamışım ben. Tamam.
Şimdi bunu.
Evet.
Bunu. Bunu.
12.
Değil.
Aa, dur bakalım o nereye takılıyor? Aa, buraya da dişleri koyuyorsun işte. Takma dişlerini koyuyorsun içine.
Oradan alıp mı?
Tabii oraya da diş yapıyorsun. Bak şimdi buraya koyuyorsun.
Şuradan bir tane.
Buraya böyle koyuyorsun. Sonra böyle bastırıyorsun. Aynısının izi çıkıyor.
Anne.
Heh.
Bunu bastıracağım.
Bak. Bastır sonra aç.
Açayım.
Aç şimdi bak.
Açıyorum.
Aa diş çıktı.
Diş.
<laughs> Gördün mü?
Şimdi. Anne.
Hı.
Buradan çıkarsan şunu.
Ay bu dişli oldu. Baksana buna. Bak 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 bak. <laughs>
Bakalım ağzına.
Ağzı dondu, dişli oldu.